Arkadaşlar Rust skinlerinizi kolay bir şekilde bu sitede katlayabilirsiniz. Link açıklamada. Arkadaşlar buraya gelip bu şekilde yazarsanız sıfır nokta elli sent alabilirsiniz. E, link açıklamada. Arkadaşlar Rust sitesine girerken böyle bir hata alırsanız öyle yükleniyor yükleniyor error veriyor. Şu açıklamaya bir link bırakacağım. Direkt tıklayıp girebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. <clears throat> Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ee, biraz kasıldık, bir şeyler yaptık. Böyle server full'dü. Ee, biz biraz geri kalmıştık. Yani biz yay falan dolaşırken adamlar silahlıydı. Fight'e girme, girmeden işte kasıldık falan. Evimiz şurada. İşte e, şöyle itemleri de göstereyim biraz. Şimdi tank patlatmaya gideceğiz. Bu arada e, <clears throat> şimdiden söyleyeyim, kusura bakmayın. Biraz hastayım. E, burun çekme sesi falan çok az gelebilir ara sıra. Şimdiden kusura bakmayın. İşte şöyle evi de göstereyim hemen. Etrafımızda böyle. Şuraya bir online atmayı düşünüyoruz. İşte böyle. Şimdi tank patlatmaya gideceğiz. İyi seyirler.
Buranın içine gir, şuradan patlat en kolayı. En rahat.
Ama onu Umut görmez o zaman.
Tam nereye gidiyor ki?
Akıllı ya.
Biraz canını azaltayım burada.
Bak oğlum buraya kadar geliyor. Buraya ev çekin.
Tam biraz canını azaltayım, geleceğim oraya. Çok uzak şu an.
Adam balkonda adam var.
Bak dedim bir yerde.
Emre, Emre.
Gördüm.
Buradan herkesi keserim ben.
Okey öyle.
İki dakika.
Tam pingim var galiba kanka senin.
Geliyor kanka, geliyor geliyor. Hiç, hiç sıkmayın, göstermeyin, bana geliyor.
Ananı bana sıkıyor lan bu.
Gösterme.
Ahmet öldü.
Yok yok vuramadı.
Balkon.
Balkonda siloda siloda.
Kiloda. Tek kiloda. Vurayım mı headshot'ı?
Aa, sıkamadım.
H S attım, ölmüş oldu.
Duramadım bir tane.
Öldü. Öldü öldü. Tam dokuz tane attım kanka. Sıkıntı yok.
Cam basıyorum.
Pitonları görüyorum. Keseyim mi pitonu?
Sürüşün var mı abi?
Yok. Ya ne sürü.
Burada patlatmayayım değil mi Umut?
Hayır hayır.
Buraya gel kanka, gidiyorum.
Kanka ben o arayı patlatırsam ben göremem.
Gel gel buraya gel.
Kaç tane oldu ya?
Daha sıkma, daha sıkma Ali, daha sıkma.
Sen bu tarafa gel tank.
Buraya da gel direğe.
Son roket.
Bu silah.
Biri ok sıkmış ha buraya.
Ama D B'si var ha, geliyor. Bak bak. Reis bak at çek yapacak bak.
Düştüm ben direkt. Tom ben düştüm, kaldırsana.
Balkondalar.
Kaldı.
İki canım var.
Attım.
Geliyorum. Düştüm.
Tepede yardım edemiyorum, canım azdı.
Çukurdalar. Şeyde kum tepesinin arkasında.
Biri öldü. Biri ölmedi. Dört body'si var.
Kanka oha!
Dört body'si var diğerinde. İkisine de dörder body attım kanka.
Kanka lootlamaya çalışacağım ama söyle bakmayacağım yani.
Kanka bence çek bir götür bile. Ali.
Al kaç.
<clears throat> Tam bırak çekiyorum, koru beni.
Ali geldi.
Görüyor. Üç body. Beyazda.
Aa, çok fazlalar kanka, ben öldüm ya. Her yerdeler.
Turan sen öldün mü?
Hayır.
Q R'lar.
Kanalda ver bana şimdi.
Oyun birinci Allah'ım oyun birinci.
İk, ikisi de boruya indi. İkisi de boruya girdi.
Kanalda. Hangi boru?
Altı mermim kaldı. Üç kişi kestim kum tepesinde. Diğerin, diğerlerini de üçer dörder body attım.
Tom birini çekti mi sen loot'un?
Roket aldım.
Hiçbir şey çekemedim. Ama loot'tan e, hızlı roket ve mutlu roket çıktı.
İki body. Mermi kalmadı kanka.
Bandaj var mı?
Mermim sıfır.
Bandaj falan var mı?
Turan.
Bende var otuz tane, getireyim mi?
Abi al bunu al bunu.
İniyorum kanka ben.
Şırınga, S M G, M S M G bir şeyler var.
M P beş al.
Nöbetçi kulübesinin arka tarafındalar.
Kanka sıfır mermim var.
Geldim de. Ya
Bu
Ali tanktan mermi
radyasyon.
musun sen?
çıktı mı kanka? Hiç mermim yok.
Çıktı.
Öldü biri daha.
Hepsini attım.
Ali geliyorum sana kanka.
Bir daha öldü.
Otuz bir mermi.
Tamam.
Gel ben mermi atayım.
Bir tane daha var.
Burada bak cesedinde var.
Tom şunları alsana. Tom şunları alsana. Safe oynasana.
Tom mermini al. Ay silahını al Tom.
Bana mermi lazım kanka tekrardan.
Gel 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 gel.
Şuna.
Atarım gel. Gel Gel cesedinde.
Tom'a attım hepsini ben.
Tam Tom gitsin o zaman.
Var bir tane daha var.
Al şunu.
Var mı fazladan silahınız?
Yok kanka benim mermim yok.
Al al al. Al fazla silah.
Mermim yok.
Al sen bunu abi.
on kere dedim mermi ver lütfen.
Al mermi al. Gel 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 gel.
Attım ben Tom'a yüz yirmi tane.
Tamam.
Al Tom bunu eve götür. Al bunu.
Muhammed'in setini çektim. Ben de eve gidiyorum. Full doluyum.
Dur ben şurada bir adam kestim onu bulayım. Kurt kafa M P beş. Kapının arasında bak. Evet önünde kim o? Basat.
Nutta kanka.
Ali abi git.
Öldü.
Helal.
Adamsın. Bitti kanka. İki kişi vardı.
Ha, bizi gelecekler.
G G.
Muhammed diyorum bunu.
Elinize sağlık. Bir kişi daha duydum, dikkat edin.
Pasa. Bak orada abi değil mi? M P beş yardım mı abi?
Yani hepsinin sahip yaratısı var. Sıfır sırıngası var kanka. Sıfır bandaj.
Bunlar ya.
Ağızları kokuyor mu?
Ya kanka şey yapmayın ya. Video koyacağım ya buralara. Adamlar bizden oynadı yine.
Kanka ellerine sağlık yani ne diyeyim.
Güzel oynadılar yine. Bayağı vurdular ya.
Bak adam var İlhan'ın. Adam var diye bile bu elektriğin arkasında.
Bizi <clears throat> Biz evimiz yakın da orada iyi oldu. Biz orada avantajlıydık.
Şu şeyin arkasında.
Ne çıktı peki tanktan? Şimdi
Ee,
Kanka zırhlı kapı, yüksek hızlı roket, mermilerden beş elli altı mermilerin hepsi çıktı.
söyleyebilirim.
Kamera, laptop falan çıktı.
aynen.
M iki çıkma.
Yani
Ha tamam açık.
Hayır.
Ben M beşimi veririm. Bende iki tane var. O iyi.
Ben şeyden gidiyorum, kanaldan. Gelecek var mı?
o zaman oradan mı patlatıyor? İniyorum ben o zaman.
Kanaldan gelecek var mı bana?
Öldü biri.
Nasıl ya?
Kanaldan gelen var mı bende? Muhammed geliyor.
Turan benle oyna kardeşim. Turan benle oyna. Turan benle oyna.
Muhammed de kanaldayız be.
Siloyu keseceğim.
Ben de sizin sağ üstünüzdeyim.
Ben siz sıkma silo.
Ne var lan?
He?
Yok bizim adammış.
Yok.
Niye kimse benim yanımda yok lan?
Mu A K kırk yedi Sativa ha. Adam ölmüş burada.
Adam orada.
Gördüm siloyu.
Oyunum donuyor. Oyunum dondu.
Biraz gözlük göstersin.
Bu ne? on iki F P S adama sıktım. üç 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 attı onu.
Kanka sıkma sıkma, göstermiyor tam.
üç attı. üç attım kanka. Ölüyordu az kalsın. Kalkıplı da ölüyordu da.
Patlatın.
İlk bunları kesmemiz lazım.
Muğlar kanka, duydun. Benim kestiğim Mu M beşte.
Tamam.
Soldan geliyor hazmatlı, üç body attım.
Kordu ben. Kordu.
Üstümüze. Ali içeride.
Ee,
Duvarın soludur, duvarın soludur Muhammed.
yetmiş de yüz yetmiş. Base'lerinden çıktı.
Var mı üstümüzde, içimizde?
Var var. Bu mamutta iki kişi var. Solda büyük ihtimal.
Gireyim mi? Ben girseydim lan. Tahmin ediyorum bir yer.
Arkam
Üstümüzde. Üstümüzde beyler. Ölme.
Göstermiyor.
Sen mi? Aa, arkamızdan biri atlamaya çalıştı.
Al, vur onu vur.
Lütfen gel.
Öldü büyük ihtimalle.
Öldü o. Öldü öldü.
dört beş bedi vurdum çünkü ona bir de.
Hepsi öldü mü?
Oh!
Yok yok, o başka.
Bu adam bir full set dolu. A K'si varmış kanka bu adamın.
Versene A K bana.
Bende değil, bende değil. O adam aldı. O hava kutulu adam aldı.
Onun elinde şey vardı onun kanka.
A K'si var o adamın. Ölmedim, ölmedim. Gel buraya şimdi ağzına. Double headshot attım.
Öldü mü?
Öldü galiba.
Ona da iki.
Sardı, sardı burada.
Düştüm ben, öldüm.
Ölmedi o.
Kanka silonun üstünden nasıl ölüyorum ya?
Headshot hit öldü o. Öldü o. Öldü o.
Niye?
Orada adamlar var.
Burada adam var Mamut'ta. Altında.
Tank var burada.
Ben kanka benim o.
Kardeşim bizim loot bir şey diyeceğim. Bizim lootlarımız orada. Sevlemen lazım değil mi Emre?
Tamam da tank var işte, geçemiyorum ki oraya.
Neyse.
Geldim ben de şimdi buradan.
Adam elektrik binasında.
Gelmiyor ya adam.
Loot'umu almaya geldim.
Şey bunun içinde sar buldum lan. Her zaman bakmamız gereken bir yerlerden biri.
Tamam bana vurdu.
Silonun oradan ses duydum abi bizden mi?
Silo'yu lootladın mı kurt kafayı?
Aldım aldım. Adamlar hafiften yaklaşıyor ya ona göre. Yaklaşıyorlar. Çok açıklar ya. Umut abi olsa keser. A K A K yok yani. Beş yok. Geliyor geliyor. Elektrik şeye geçecek.
Kanka şırınga aldım. Orada.
Adam ee, şeyin arkasında. O içinde loot oluyor ya elektrik şeylerin içinde. Ananı senin.
Ölme oğlum ölme. Güzel çıkayım keseyim.
Şöyle.
Keseyim mi?
Gördüm geliyor yaklaşsın.
İki bölü attım arkadakine.
Adam önünde bak.
Oğlum nereden eşit yedim ben?
Ya abi çok fazla şırıngan var mı? Veya bandaj.
Yok. Bandajım.
Öldü o piton. Dibi yedim. Arkamdan dibi yedim abi. Nasıl yiyorum ya? Kanka görüyorsunuz.
Öldü.
Vurun şunu.
Öldü öldü.
Adamlar geldi.
M beş öldü.
A K'ydi lan o.
M beş.
Şu an sıkan M beş kim?
Adam.
Bendim.
Ya.
Mamut'ta Mamut'ta.
Üstündeyim ya.
Geliyorum.
Kanka ben sizi safelemek için elektrik binasına gidiyorum.
Kanka öldün.
Olsun olsun, mutlu benim üzerime. Eve gel istersen.
Kanka M iki, Yarot her şeyi yiyorum. Ben senin...
Alt kaç Ali abi lütfen alt kaç.
Benim
Yakınlar mı adam?
Hadi ya.
Hayır ellerinin adı. Geliyorlar.
Açıldı.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Aldım çıkıyorum.
Çok yakınlar. Çok yakınlar.
Abi gelmek istiyor.
Evet.
Umut çıkalım Umut.
Biri öldü. Biri full dead.
Bunu Ali abi. Bunu Ali abi al lan.
Birine dört body. Ben çıkıyorum kanka. Full dead attım birine. Birine dört body
Burada
Kanka sal sal.
attım. Çıkıyorum.
compound var.
Sal kompan povu sal.
Kanka bizim fırınlar çalışıyor muydu? Fırınları çalmış adamlar, yanımızdakiler.
Lan abi dedim ya. Neyse.
Öyle ya.
Oo, şey bayağı full ya.
Arkadaşlar şimdi iki tank aldık. Ee, şimdi de ee, şurada karda bir ev var. Farmer base'i gibi duruyor. Onu raidlemeye gideceğiz. Ee, bu arada öyle fazla kastığımız yerleri falan göstermek istemiyorum. Sıkılmayın diye. Haberiniz olsun yani, bir anda böyle base falan diktiğimizde gösterdim. Sıkılmayın diye yani. At kanka.
Hangisini istiyorsun? Al bak bir tane.
Fark etmez. O zaman bir sol ele geçtim ya.
Nasıl geçiyorsun abi? Kodu var mı onun?
Hop u var. Vuruyorum.
Gitme Taret abi.
Çık kanka, ölürsün.
Aa yokmuş lan.
Aa yok lan.
Açıkmış.
Neden? Çünkü oraya daha önce attılar.
İsmi ne? Çıksana bir.
At roketi.
Bir saniye roket şeylerin ismine bakacağım.
Bir, bir kapı daha var. Bir kapı daha var. Kapıyı açayım.
Oo fırınlara bak, tatlı.
Çıkmış.
Aha!
Öyle.
Dur onu ben alırım. <laughs> Kardeşim bende kalsın.
Ne?
<laughs>
Adamın üstüne bak lan. Adam bir abi üstüme verdi.
Abi bir tane daha. Ah çekemedim ya.
Lütfen kasmak istiyorum.
P C kavgası yapmayan da ne bileyim.
Dolu mu?
Tatlı.
Hadi hadi beyler hadi. Roket attık gelecekler.
Bana L T'yi alsın da kasayım lütfen ya.
Mehmet. Geliyorlar.
Mamen!
Nerede?
Geliyorlar kanka. Attım arkana.
Arkadaşlar online raid'e gidiyoruz şuradakilere. <clears throat> Bakalım atabileceğiz mi? Atamasak da koyacağım burayı. Haberiniz olsun, iyi seyirler.
Kanka shift mi gitseydik ya, neyse.
Ne shift'i?
Bir anda atalım bunu.
Kanka bak kıyıda durun tamam mı? Kıyıda. Ali atacağım.
Bence roof'tan girmeseydik neyse.
İki tane mi çıkar demişti?
Çıkardı bu arada.
Ne merdiven yok bu arada.
Ben yanıcı vuracağım yardıktan sonra.
Patlayıcı mermi bastık mı biz? Umut?
Patlayıcı atayım mı?
Mermi bastık mı biz, patlayıcı mermi?
Nereye?
Kanka dur, önümüze geçme. Atıyorum, attım.
Patlayıcı atacağım. Dur, dur lan patlayıcı atacağım. Dur belki
Patlayıcı mermi
Kanka
kapı yoktur.
sıkacak.
yarmayacak mıydık?
Belki kapısı yoktur. Kapısı yok bak dediğim gibi.
Ah. Pardon.
Oraya mı açacağız?
Atalım direkt oraya.
Dörtte at. At oraya.
Sola doğru. Sola doğru.
Dörtte atalım. Dört. Dur bir dakika dur atma atma atma.
Atan çıksın ya.
Gel buraya gel buraya. Atan çıkacak. Geldi mi? Tamam bak atıyorum bak. İnme aşağı. Dörtte at kanka.
Işık aç, ışık aç. Göremiyorum.
Online değil miydiler lan bunlar?
Online vardı.
Çıkmışlar.
Atalım buraya dört tane. Muhammed niye atladın?
Muhammed öldü.
Oğlum kapı Kanka roket atmayacak mısınız siz?
Atlamayın kanka, atıyorum.
Atayım mı? Işığı tutuyorum ya kanka ben.
Işık aç, ışık aç. Değil mi?
Al Umut şunu, attım arkana.
Atıyorum.
Ben
O H Q atma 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 atma.
şey açacağız, kapıyı açacağız.
Garajı doğru atacağız.
Atıyorum kapıya. Bir
At.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
dakika garajlara bakalım. Üstü yırtılmış bunun.
Yırtılmış.
Roket atıyorum. Atıyorum.
At kanka. Bence bunlardan hiçbir şey çıkmayacak gibi geldi.
Kanka garajı açacağımızda şuraya dörtlü vuralım. Bak vurulmuş zaten şuraya.
Tamam. Işık vuruyorum. Işık tut.
Aşağı düştüm. Dur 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 dur. Göremiyorum. Tamam vuruyor. Ben
Şuraya bir merdiven
Vur.
level birin oradayım.
atabilir mi? Şuraya.
Vuruyorum vuruyorum. Kır şey yapma, oynamayın yerinden.
Attım merdiven.
Abi bence o taraf değildi ama.
Kanka yetmeyecek bu arada malzeme.
E, Emre nasıl çıkacağım?
Ben, ben de
Bende var ya iki tane roket.
Fazla silah fener olan var mı?
Bitti
Var mı roketin?
Aşağıda.
kanka, bende bitti.
Bana attım iki.
üç tane var kanka.
Bende üç tane var. Geleyim mi?
Dediğim gibi. Main'e gidiyor. C dört atıyor.
At.
Roket C dört. Şu an roket atıyor.
Roketi nasıl vuracaksın? Ölür mü?
Kanka şey yapsanıza. Işık tutsana buradan biri gelip.
Tamam tutarım, dur patlasın da C dört kanka.
Tamam tamam çok güzel tutuyor. Çok güzel tutuyor. Atıyorum.
Muhammed tut.
Ananı avradı.
Ne oldu?
Yine garajları kanka.
Main galiba.
Tam bir C dördüm daha var. Bir C dördüm daha var.
Yok yok, ortaya yarmamız gerekiyor.
İki tane C dört. Üç tane roket getirsene abi.
Turan atsana roket aşağı. Ya da gel sen at roketi, fark etmez.
Canavar.
Kanka
Nereye atılacak?
Fazla mı sen
roket atman lazım. Roket ortaya. Dur ben roket.
Nereden? Garajın oraya mı?
Oraya evet,
Aha.
Ortası.
ikisinin arasına.
At kanka, çık ben de vurayım.
Çekil. Çekil.
Demeyip dedi biri. Göremiyorum. Işık tut.
Bekle bekle.
Çık geri.
Tam dur dur kal istiyorsan. Gel.
Çık geri çıkayım. Ha bak.
Vur Muhammed, çık ben de vuracağım.
Aşağı attı.
Tut abi buraya. Tutabiliyor musun?
Bekle o zaman, bekle, vurma. Al tutuyorum.
Gözüküyor, aşağı tut.
Tamam. Çıktım. Bekle, gel, ışık tutmaya geleceğim.
Kanka bir bak göremiyorum.
Gerek yok, vuruyorum.
Yapma.
Gerek yok. Vuruyorum vuruyorum.
Tamam vur vur.
Ölmüş lan zaten.
Bir tane daha garaj var.
C dört.
Work üçü var. Kapattım şunu. C dört roket kanka.
Bende var. Ha, atıyorum.
Geri çekil, direkt roketi sallayayım. Çık tut.
Kanka nasıl? Ona.
<laughs> Ölüyoruz biz.
Merdiven, ben de merdiven kalmadı bu arada.
Bakalım aga.
Çöp değil yani, idare eder. İyisi güzel.
Sülfür var mı? Çekme bakayım.
İyisi güzel.
O T C güzel.
Adam var şeyin yanında.
Oo güzel scrap. Şu arkada küçük chest'i merak.
üç yüz otuz beşte.
Kesin orada barut var ha.
Ben merdiven basıyorum.
Nerede?
Odun
üç yüz
Şurada küçük chest'ler
arıyorum.
otuz beşte.
hiçbir şey yok.
Altı tane.
Orada burada.
H S.
Bir dakika merdiven basıyorum kanka, sakin ol.
dört üçü aldım.
Lan niye aldın?
Al abi.
Güzel seriyi düşürelim mi?
Siren mi? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Oradaki metalleri al Emre abi.
Silah feneri var mı?
Ya Fener'i ben almadım hiçbir şeye kanka.
Ya bak üç yüz otuz beşte. Ben daha demin H S attım da.
Bence bu Q R'lar Q R'lar.
Turan aşağıya gidip lootlasana kanka. Taş falan kaldı.
Yine elemanları düşürdü.
Geldim.
Salıyoruz mu şimdi?
Ben sal salalım ya.
Salıyorsak ben bunu yapmadan gitmem.
Ne yapmadan?
Official'da roketle varil kırmadan yani.
<laughs> Turan kardeşimiz varil.
O zaman al bakayım.
Durun oğlum ya. Turan kardeşimiz şey komponent kasacak değil mi Turan kardeşim? Bir kas bakayım komponent.
Aynen bak şimdi hop. Ali bak bunu klip al. Bak compound kasıyorum.
<laughs>
<laughs>
Kanka kırılmadı bir tane daha. <laughs>
<laughs> Compound ooo aga ver.
Ha al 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 al.
Ya gel gel bir tane mi?
Agalarla compound kasma.
Komponent kasma.
Pardon.
Ben kime vuruyorum lan?
Come bro come, don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot. Don't shoot my friend, don't shoot. Oh, don't shoot, don't shoot.
Bak ya tam no name'ler kanka, gözlük falan almış, bizi gözetliyorlar.
Tamam arkadaşlar, işte itemleri destedik. Son üstümüzdeki şeylerle bunlara fake şey yapacağız. Haberiniz olsun. Attık itemleri çünkü çünkü buy the server.
Ne roket asılıyor beyler, roket asılıyor.
Hadi bakalım.
Biraz da
Bekle kanka.
Oğlum girelim fırınlarını çalalım mı?
Hadi G L F hazırla, G L F hazırla.
Hadi.
Bekle kanka ya, bekle ya.
G L H F.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Oho.
Hazırlasınlar, bekliyoruz.
Adamlar var, adamlar var. iki yüz altmış yönünde.
Yat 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 yat. Kanka yatın yatın.
Bir anda tarayalım kanka tam roketi vurduktan sonra.
Ya, bekle.
Yapıyor, maden yapıyor.
Roket at.
Bir.
Tamam beyler hazırım.
Tamam tamam.
Bak gel
G L H
Hazır, G L F hazır.
gel.
F bir iki üç.
bir, iki, üç.
Aa! <laughs>
<laughs> Küfür etme, küfür etme. <laughs>
Oğlum çok iyiler.
Korktunuz lan. <laughs> Tamam tamam öyle. Aa. Fake oğlum fake. Allah Allah abartmayın.
Hala bir roket.
Bütün normal roketi atsak adamlar yok olur ya.
Oğlum girmiştik bile evlerine. Neredeler lan bunlar?
Vurdum bir tanesini.
Harbi oğlum.
Vurdu mu kafasına? <laughs>
Vurdum.
Aa bak bak çıktılar rufa.
Reis M iki çıkardı ya.
Öldü biri, öldü iki, öldü üç.
Ananı
Sınıfta üç kişi öldü kanka.
Kanka bunlara kaybetmeyelim. Gelin çıkalım, roomlayalım. Naked bulalım, onu atalım kanka.
Evet evet.
Bunların var zaten.
Ben bizimkilere bakacağım ya.
Gel gel.
Ulan ya. <laughs> Zevk aldım.
Önümdeki kişi var.
Önüm.
Adam var lan.
Öldü bir.
Hit hit hit.
Bitirme bitirme. Alın bitti ya. Direkt öldü galiba.
Hey hey hey, don't shoot guys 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 guys. Don't, if you don't shoot I give you I give you kit man, okay?
Haha, Umut abinizin ha İngilizcesini görüyor musunuz?
Öldü. Diğeri de öldü. Guys guys guys, why you shoot me?
Ha. Hey hey, don't shoot, don't shoot.
Aa!
Öldüm lan.
Bro, don't shoot bro.
Kan kaldır.
Okay, you gonna die. Aa.
Hakem nerede? Aldım.
Adam geliyor lan.
Oo. Ne oluyor oraya?
Ali arkanda.
Nerede? Surda mı?
Hayır hayır kapı şeyde dağda. Ağacın orada bir.
Double ay.
Öldü.
O da öldü, o da öldü.
Öldü.
Ali şırıngasını mermisini salsana. Onun ama çok az yaptı.
Gel Mua Kaya.
Oo kasmış.
Mustafa Mustafa.
Aa. Burada var kanka.
Öldü. Dağdaki öldü. Dağdaki öldü.
Burada A K'li var, A K'li var.
Sessiz. Sessiz. Nerede lan buradaki A K'li kaybettim.
Evin arkasında, evin arkasında. iki çarpı iki base'in arkasında.
Göremiyorum.
Bir tane base'in orada A K'li var.
Kestim ben buradaki.
Hayır hayır burada.
Burada adamlar geldi. Öldü bir.
Unutladın mı? Oha lan, farm var Turan.
Evet Ali onu al. Sağ altta da var, onu da al mavi sakın.
Öldü bir daha. Destek at.
Alamıyorum ki daha.
Destek at geldi.
Sağ burada burada.
Ben şunu tutuyorum Ali save'le.
Lan oğlum. Fan niye atıyorsunuz?
Aa. Sur attım.
Ölmedi.
Arkada var bir tane.
Hit.
Öldü bir daha. üç dead var şu anda burada.
Aa, M iki geldi, öldüm.
iki üç hit.
Yes, öldü öldü öldü.
Helalsin oğlum helalsin.
Kanka bana destek lazım.
Bir tane daha var.
Bana destek lazım.
Don't shoot, come come bro, come. I see, come come. I don't shoot you, come.
Kardeşim. Ali.
Ha kanka pardon.
Adamlar geldiler, adamlar.
Ali gel.
Kendi kendine
Geldi.
Geliyorum hemen.
oynuyor ya.
M iki geldi kanka.
Nasıl kovalıyor?
Ha dibi yedim Ali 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 Ali.
Bir daha öldü. Bir daha öldü.
Ya Ali sen geliyorsun sandım ya.
Bir daha öldü.
Öldü.
Of.
Yatağın var mı burada?
Yok.
Kanka oynasanıza Umut'la.
Dört kişi kestim. Bir daha öldü. Öldüm M ikiye Ruhta. <laughs> Allah'ın çöpleri sizi. Bırak kanka, onlar loot dağıtıyor, bırak.
Tamam. Arkadaşları bakıyor.
Kanka burada da full H Q set vardı. A K'li kestik. Turan onu loot diyordu. Ben de bir tane adamı loot verdim. Geliyorum.
Helal be. Neyse kanka. beş buzcu kestim orada. O Tasson'un orada.
Bir tane öldü. Gelen varsa loot veririm.
Biliyorum.
Aa, M iki ile çıkmış. Tak. O hepsi üstüme basıyor.
Hayır öldük.
Bir tane öldü.
Helal lan.
Dur ses al.
Öldü öldü o.
Bir tane şu tarafta var, dikkat et.
Ay M iki bunda.
Ciddi misin?
Evet.
Al M iki.
Adam geldi lan bana.
Üstünde bir A K M A K var ha. üç A K var üstünde.
Benim de iki A K var.
M iki mi aldınız?
Evet M iki aldık.
Hmm. Ha bunda da bir tane A K var.
Kanka üç dört tane A K kestim ben altta zaten.
Ha.
Geldi, ölme.
Hangisi var? Söylesene Muhammed.
Bir tane daha M iki var.
M iki geldi. Yön değiştiriyorum kanka.
Ha öldüm ben kanka, bir var. Öldüm, düştüm ya. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, biraz hasta olduğum için sesim kötü gelmiş olabilir. Ya da burnumu çekmiş olabilirim. Kusura bakmayın şimdiden. Ee, görüşürüz bir dahaki videolarda.